YouTube. Evet arkadaşlar, definasyonda üçüncü günüm olarak bacak günündeyim. Bugün bir bacak antrenmanı yapacağım. Ama çok atletik fizikte yarışacağım için çok devasa bir big boy bir şey olmayacak. Bacak antrenmanı olmayacak. Sadece kalori yakmak amacıyla yaptığım bir bacak antrenmanı olacak. Yine her şeyimiz rutin devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Karbonhidrat aynı, protein aynı, kardiyolar aynı. Sadece günler değişip antrenmanlar değişiyor. Hadi bakalım bugünkü maceralarda. Hadi bakalım bugünkü maceralarda bizi neler bekliyor. Let's go. Evet, geldik ikinci öğünümüze. Yine bir iki yüz gram somon, yüz yirmi beş gram jasmin pirinç ve bir tane salatalığımızla ikinci öğünümüzü yapmaya başlıyoruz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, üçüncü öğünümüz. yüz yirmi beş gram jasmin pirinç, bir tane salatalık ve yaklaşık olarak iki yüz yirmi gramlık Norveç somonu var arkadaşlar. Bunu yedikten birkaç saat, iki üç saat sonra artık ne zaman kendimi iyi hissedersem antrenmana kaçıp güzel bir güne doğru koşa koşa gideceğim. Afiyet olsun. <clears throat> Evet. Vurmaya devam. Artık tadı tuzu yok ama mecburiyetten yiyorum ya. Başka hiçbir şey değil yani. Mecburiyetten. Ama zevk alıyoruz. Kapat.
What's the reason behind the commotion? Why do we have to feel emotions? What's the purpose of all this madness? Why do we struggle so much to control them? Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in because of my emotions. I can't seem to control them. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in my emotions. I can't seem to control them. My emotions, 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 my emotions. I can't seem to control them. I can't seem to control them. My emotions. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in because of my emotions. I can't seem to control them. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in my emotions. I can't seem to control them. My emotions, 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 my emotions.
I can't seem to control them. I can't seem to control them. My emotions. What's the reason behind the commotion? Why do we have to feel emotions? What's the purpose of all this madness? Why do we struggle so much to control them? Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in because of my emotions. I can't seem to control them. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in my emotions. I can't seem to control them. My emotions, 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 my emotions.
Kardiyolar bitmiyor. Bu dönemde olması gereken her şeyi yapıyoruz. Bundan sonra poz çalışıp antrenmanı bitireceğiz. Evet, yirmi beş dakikalık kardiyonun sonuna doğru geliyoruz. <clears throat> Bundan sonra bir poz çalışıp antrenmanı bitireceğim. Daha sonra üçüncü öğün için eve gidiyoruz.
Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in because of my emotions. I can't seem to control them. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in my emotions. I can't seem to control them. My
Evet. Son öğünümüz arkadaşlar. iki yüz gram hindi ve bir yeşillik salatası. Ayrıyeten de on gram cevizimiz var. Afiyet olsun ve günü bu şekilde kapat, kapatmıyoruz. Neden? Çünkü bir bitki çayımız daha var. Onu içtikten sonra günü kapatıyoruz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Son öğünümüz. Bir bitki çayımız. Kara hindiba ve yeşil çayım var arkadaşlar. Bunu içtikten sonra iki tane çinko içip uyumaya geçeceğim. Ha, bunu içtikten yarım saat sonra uyumaya geçeceğim. Gün benim için bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olup beğen butonuna basmaktan çekinmeyin. İhmal etmeyin. Teşekkürler.